Değerli dinleyicilerimiz, muhterem merhum Erbakan hocamızın cenazesi için Anadolu'nun birçok şehrinden, kasabasından, ilçelerinden otobüsler akın akın İstanbul'a doğru geliyorlar ve İstanbul'daki bu büyük cenazeye şahitliğe katılmak için yola çıkmış durumdalar. O yola çıkanlardan, yolculardan birisi de Konya'dan yola çıkan değerli ağabeyimiz Sami Kozan Beyefendi. Şu an telefon attığımızda. Efendim hayırlı akşamlar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Efendim şu an neredesiniz?
Efendim İstanbul'a yaklaştık. Yoldayız. <clears throat> Konya'dan geliyoruz.
Evet efendim. Efendim siz de Erbakan Hoca'nın sevenlerindensiniz, muhabbet besleyenlerdensiniz. Erbakan Hoca'nın sizin ruh dünyanızdaki yeri nedir? Erbakan Hoca sizin için ne ifade ediyor? Ayrıca Erbakan Hoca'nın Yahyalı ziyaretlerine belki şahit olmuşsunuzdur. Olmuşsanız onları da paylaşırsanız mutlu oluruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Önce İslam aleminin başı sağ olsun. Erbakan hocamızı rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Cenab-ı Hak'tan razı olduğu kadar <coughs> sonsuz kere rahmet diliyorum. Erbakan hocam anlatılacak gibi bir insan değildi. Herkesin sevdiği, dostunun düşmanın sevdiği bir insandı. Erbakan hocamı Kayseri Yahyalı'da tanıdım. Yahyalı Hacı Hasan Efendi Hazretlerini ziyarete gelmişlerdi. Geldiğinde karşılıklı oturdular. 3 saat soluksuz dinledi. Hacı Hasan Efendi yukarıya oturun. Bakın siz kürsülerde şöyle çok güzel konuşuyorsunuz. Burada da sizi ben dinlemek istiyorum demesine rağmen efendim biz haya ederiz Allah dostlarının huzurunda konuşmaya. Biz buraya dinlemeye geldik diye ifade etmişlerdi. Ben orada hayran kaldım edebine, insanlığına, büyüklere, Allah'ın velilerine olan bağlılığına. Dedim bu insan ya bu kadar mı güzel bir insandı? 3 saat kadar oturdular, muhabbet ettiler. Hacı Hasan Efendi Hazretleri nasihat ediyordu. Diyordu ki bak Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'i anlatıyordu. Onun adaleti gibi adalet kurmaya çalışın. Çünkü yeryüzünün, insanlığın kurtuluşu o insanlar örnek alarak elde olur, mümkün olur diye. Dinliyordu böyle. Bazen kafalarıyla böyle tasdik ediyor. İlk tanışmamız Erbakan hocamızla öyle oldu. Sonra Erbakan hocamla Hacı Hasan Efendi Hazretleri'nin arasında bir sevgi bağı var idi.
Kendilerinin hapishaneye girdikleri dönemlerde yakınlarından birisinden dinlemiştim. Ankara'da Gölbaşı'nda özellikle dua ettiklerini, Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin çilehanesinde uzun bir müddet kalıp orada Ya Rabbi ben bu insanlar çıkmadan buradan ayrılmayacağım, bunları sen hapishaneden kurtar diye dua ettiklerini dinlemiştim. Tabii Erbakan hocam teknik bir insandı. Çok güzel bir lider idi. Bununla birlikte yüce dinimizi en güzel tahlil eden bir İslam alimiydi aynı zamanda. Hacı Tahir Büyükkörükçü hocamdan dinlemiştim. Beraber 6 ay içerisinde hafız olduğunu hapishanede, yüce dinimizi ben yıllardır tahlil ettim, müftülük yaptım, vaizlik yaptım. Ancak beraber...
Bağlantı sağlayabilirsiniz. Sami Kozan Beyefendi'den Hacı Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi'nin Konya'nın yetiştirdiği manevi dinamiklerden, alimlerden Allah kendisine hayırlı uzun ömürler versin diliyoruz. Bir dönem Milli Selamet Partisi'nde milletvekilliği yapmış değerli bir büyüğümüz. Sami Kozan Beyefendi Hacı Tahir Büyükkörükçü'nün Erbakan Hoca ile ilgili görüşlerini aktarıyordu ki yayın kesildi. Arkadaşlarımız tekrar ulaşmaya çalışıyorlar efendim. Değerli dinleyicilerimiz, yaklaşık 8 saatten beri sürdürdüğümüz, 9 saatten beri sürdürdüğümüz Erbakan hocamıza adadığımız Seyir FM Necmettin Erbakan özel yayınımız devam ediyor. Birçok isme daha ulaşacağız. Birçok isimle daha Erbakan Hoca'ya dair tanıklıklarını, şahitliklerini konuşacağız efendim. Biraz önce yayınımızda Konya'dan İstanbul'a gelmekte olan, cenazeye katılmak için yola çıkan ve İstanbul'a yaklaştıklarını ifade eden Sami Kozan Beyefendi'yi dinledik. Sami Kozan Beyefendi Erbakan Hoca'yı Kayseri Yahyalı'da Hacı Hasan Efendi Hazretleri'nin dergahında tanıdığını, oradaki Hacı Hasan Efendi'ye olan hürmetinin, bir Allah dostuna olan nezaketinin kendisini etkilediğini ifade etmişti. Yine Erbakan Hoca'nı yakından tanıyan, Erbakan Hoca'nın millet zamanında milletvekilliğini yapmış 80'li yıllarda Hacı Tahir Büyükkörükçü Hoca ile olan irtibatlarını aktarıyordu ki hattımız kesildi. Şu an tekrar arkadaşlarımız bağlantı sağladılar. Efendim tekrar merhaba.
Merhabalar efendim, merhabalar diliyorum.
Evet efendim, Hacı Tahir Büyükkörükçü hocamızın Erbakan Hoca ile ilgili kanaatlerini, düşüncelerini aktarıyordunuz ki yayın kesildi.
Evet.
Buyurun efendim.
Teşekkür ediyorum tekrar. Erbakan Hocam hakkında Hacı Tahir Hocam'ın bir konusunu ziyaretine gittiğimizde düşüncesini dinlemiştim ve hatıralarını anlatmıştı. Beraber hapishanede yattığı dönemlerde 6 ay içerisinde hafız olduğunu söyledi. Ve dedi, yıllardır ben müftülük yaptım, vaizlik yaptım ve yüce dinimiz için birçok çalışmalar yaptım. Ancak dinimizle alakalı birçok şeyleri Erbakan hocamdan öğrendim diye böyle bir hatırasını anlatmıştı.
Evet.
Yani Erbakan Hoca anlatılacak gibi bir insan değil. Bugün bakıyoruz Avrupa'daki insanlar da sevmeyenleri bile, belki gönül bağı olmayanları bile, fikirleri ayrı düşenler bile takdir ediyorlar. Biz nesini nasıl anlatacağımızı da bilemiyoruz. Tabii üzüntümüz çoktur ama
Efendim siz Konya'dan geliyorsunuz ki Konya Erbakan Hoca'nın siyasi hayatında başkent diyebileceğimiz bir şehir ve her zaman hocanın dillendirdiği Konya'nın kendisinin dünyasında ayrı bir öneme sahip olduğunu vurgulardı merhum. Konya'da Erbakan Hoca'nın cenazesi vefatı nasıl bir yankı uyandırdı?
evet.
Konya'daki Erbakan Hoca için mühim olan, önemli olan, Erbakan Hoca için ve Milli Görüş davası için önemli bir yere sahip olan Konya'dan geliyorsunuz. Konya'daki cenaze sonrası hava nasıldı? Oradaki insanların ruh dünyaları, duygu ve düşünceleri nasıl yansıdı?
Tabii bir hüzün içerisinde Konya. Selaler verildi, cenaze namazları kılındı kıyaben. Yarın da yine kılınacak inşallah. Erbakan Hoca denince elbette Konya hatıra gelir. İlk başlangıcı, ilk adımı Konya'dan olduğu için Konya'da ayrı bir hatırası var Erbakan Hocamızın. Konyalılar akın akın şu anda otobüslerle İstanbul'a gelmektedirler. Dün bir kısmı geldi.
Efendim tahmin olacak ama yaklaşık kaç otobüs geliyordur? Yarınki cenazenin büyüklüğü, kalabalık, ne kadar kalabalık olacağını
100 otobüs diyordu arkadaşlar. 100 otobüs Konya'dan büyük bir çapta insanların pek çoğunluğu dünden itibaren uçaklarla, otobüslerle yola çıktılar. Şu anda bir kısmı yolda. Özel araçlarla gelenler var.
100 otobüs sadece teşkilatın organizasyonu, evet.
Yani Konya, evet. Organizasyon, evet.
Efendim, siz de organizasyon dahilinde mi geliyorsunuz, kendi özel araçlarınızla mı geliyorsunuz?
Biz özel bir araçla geliyoruz. Arkadaşlarla, sevenleriyle birlikte geliyoruz.
Yani özel araçları ve teşkilatın organizasyonunu sayarsak binlerce araç Konya'dan hareket etti. Uçaklar ve değişik
Öyle. Yüzlerce araç, uçakta yer kalmadı. Ek Uçak seferi kaldırıyorlar.
Evet efendim. Efendim,
Ümit ediyoruz ki inşallah bu dünyada sevdiğimiz gibi öbür tarafta da beraber olacağımızın ümidini taşıyoruz.
İnşallah efendim, biz de kendisini 2004-2005 yılında ziyaret ettiğimizde 2 saat hiç siyasete girmeden, siyasetin sesine girmeden bize Peygamber Efendimizin hayatını anlatmıştı. Ve Peygamber Efendimizin hayatını anlatırken öyle gözyaşları dökmüştü ki halının ıslandığını ben şahit olmuştum. Ve ondan sonra Erbakan Hoca hakkında küçük çaplı da olsa hiçbir eleştiride bulunmayacağım diye kendime söz vermiştim. Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Bizleri de ahirette onlara komşu eylesin.
Amin.
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı yolculuklar diliyoruz sizi.
Efendim biz de çok teşekkür ediyoruz. Seyir Efendimiz de bize bu hakkı, fırsatı verdiği için. Biz de en son şöyle bir şeyle bağlamış olayım.
Buyursunlar efendim. Buyursunlar efendim.
Birkaç defa evlerini ziyarete gitmiştik. Vardığımızda da bize hiçbir zaman partiden değil böyle dinimizden bahsediyordu. Cihattan bahsediyordu. İbadetin huzurundan bahsediyordu. Erbakan Hoca'yı tanıyan insan sadece Erbakan Hoca'yı teknik yönüyle değil, ilim adamıyla değil, sanki adeta bir ilahiyat profesörü gibi böyle algılıyordu, böyle dinliyordu, öyle yaşadı ve öyle öldü. Bugün sevenlerine bakıyoruz, belki binlerce hatim yarın öğleye yetişecek şekilde okunmaya başlandı. Bu Allah'ın ve peygamberin sevdiğinin alametidir. Biz bu yüzden mutluyuz, seviyoruz. İnşallah yine biraz önce de ifade ettiğim gibi ahirette de beraber olma umudunu taşıyoruz.
İnşallah efendim. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Hayırlı akşamlar, hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Hayırlı geceler diliyorum. Sağ olun efendim.
Eyvallah efendim. Sağ olun.